Hepinize arkadaşlar kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün nostalji paketinden çıkarmış olduğum oyuncuyu deneyeceğiz. Hangi oyuncuyu çıkarttığımı görelim hemen. Biliyorum ben tabii ki de size göstereceğim. Ve Pique'yi çıkarttım gördüğünüz gibi. Evet, yüz üçlük Pique P E S iki bin altı mı yazıyor? Ne yazıyor oğlum orada? Orayı göremiyorum ama bu pakette Roberto Baggio, Adriano ve Pique vardı. Ben Pique'yi çıkarttım. Keşke Adriano çıksaydı. Evet, özelliklerini gelelim. Oyun kurucu. Şöyle bakalım en yüksek olduğu şeylere bakalım. Defansifleri bu arada çok iyi. Agresifliği, katılımı falan. Aşağıya doğru iniyorum. Fiziksel temas biraz daha yüksek olabilirdi. Zayıf ayağını bazen kullanıyorum. İkili güçlendirme var bu arada. Yeniden oyun kurma ve golcü içgüdüsünü çıkarttıydım ben. Onu kullanacağız. Bir deneme maçına geçmeden önce bir etkinlik gelmiş, nostalji etkinliği. Onu oynayacağız hep birlikte. Gördüğünüz gibi bir etkinlik gelmişti. Şöyle de göstereyim size. Ben biraz oynamıştım ve süper yıldızda kalmıştım. Ama ilk başta bir amatörden başlayalım. Neyin ne olduğunu görelim hep birlikte size beraber. Evet, oyun planımız bu şekilde. Bir kötü takımla veriyor bize Konami ama nasıl olacak hiç bilmiyorum. Başlayalım hep birlikte. Evet, gördüğünüz gibi piksel piksel bir de Minecraft oynuyoruz. Ve oyuncu da biraz daha iyi olabilirdi ya. Biraz daha benzetilebilirdi P E S iki bin altıya doğru. Ama başlayalım bu şekilde. Şimdi şuraya atsak çok iyi. Çekelim topu içeriye. Bir şut. Kaleci çıkarttı. Şöyle açalım. Çok değişik geliyor şu anda. Orta kafa vuruşu dışarıda. Alır mıyız? Aldık. Ara pası. Haydi gol olsun. Yukarıya. Vur. Vurdum. Oğlum nasıl çıkart? Şimdi şöyle indirsek. Gelişine vuruyoruz savunma. İndir onu arkaya. Çok iyi. Bir plase ve top dışarıda. Oğlum girmiyor lan cidden. Evet, bu bildiğiniz P E S altıya nostalji olmuş biraz. Ama güzel olmuş tabii. Şimdi aldık biz buradan. İçeriye verelim şöyle. Oğlum oraya değil ya. Bak yanlış tarafa atıyor. Şimdi oradan aldık mı? Aldık. Güzel de çalım attık. İçeri geç içeri. Neye bakıyorsun? Aha. Vur plaseyi. Oğlum cidden çok güzel. İçeriye dönelim. Vuralım. Ebenin nikahı. Evet, yukarıya hatalı bir pas. At bunu artık. Ve gol oldu. Çok güzel. Çok güzel. Sonunda attık yani. Başardık. Evet, gördüğünüz gibi bu etkinlik de böyleydi. Böyle daha seviyelerini arttırabilirsiniz karşı rakibin. Biz amatörde oynadık ona rağmen yani bilmiyorum, biz biz malız herhalde, biz malız. Her neyse biz olayımıza dönelim. Biz Pique'yi deneyecektik. Hemen bir online maçımıza rakibimiz bulunsun. Rakibimiz bulundu dört sinyal gücünde. Bakalım kim geliyor.
Ve Junior Efe geldi. Şırdan Spor Adanalı. Selamlar buradan kardeşimize. Evet, şöyle kondisyonlarımız güzel. Ve rakibin kadroda güçlü bu arada. Bizden bayağı güçlü kadrosu var.
Bruh. Bruh.
Geçmedi. Pique indirdi. Hava hakimiyeti yüksek. Emery. Şimdi Savinho, Serginho. Emery hızlı oyna be. Offside herhalde. Courtois ileri doğru. Costacurta indirdi. Sneijder'e. Oğlum niye bomboş orası? Batistuta karşı karşıya Emery. Hayır, nereye attın? Hayır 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 ya hayır ya. Nereye attı oğlum o? Beckenbauer. Bauer. Pique, Pique. Sağ tarafı güzel gördü Pique. Emery indirdi. Ser Savinho. Serginho döndü. David Villa aradan çok iyi paslaşma. Torres gole gidiyor. Torres'in pas ve Wesley Sneijder. bir bir bulduk, güzel. Orada Beckenbauer. Hata verdi Pique. Orayı kapattı. Güzel kapattı. Savinho verdi pasını Sneijder. Havadan geçmedi. Pique. Pique'nin inanılmaz pası. Torres gidiyor. Fernando kaleci açıldı. Torres dışarıya. Oğlum kaleyi bulsa yüzde yüz goldü ya. Evet, şöyle bir yedeklerimize bakalım kimler varmış. Şimdi orta sahayı değiştirmeyelim. Forvet'i değiştireceğim ben. Ondan sonra Neymar alalım sol kanada. Mbappe'yi de santrafora çekelim. Ondan sonra Haaland'ı David Villa'nın yerine alalım. Başka alabileceğimiz bir isim var mı? Gnabry'i mi alsak? Bence de Gnabry'i alalım sağ açığa da. Güzel, haydi başlayalım. Evet, ikinci yarıya biz başlıyoruz. Mbappe, Haaland, Mbappe, Haaland'a. Haaland dokundu Serginho'ya. Bir uzaktan deneyelim mi? Serginho dışarıdan Neymar'a sakin olalım. Haaland'ın önüne doğru ama arkasına gitti. Şimdi Dušan Tadić ayağının dışıyla çok iyi pas, Pique kaçırdı. Cavani'nin pas ve top ağlara gidiyor. Büyük bir hata defanstan yani. Dušan Tadić yine bir pas. Cavani veriyor Batistuta'ya. Batistuta oynadı. Cavani vur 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 vur. Vurun lan lan, ne yapıyorsunuz direkten dışarıya? Şimdi orada Beckenbauer indirdi Haaland'a. Haaland oynadı Gnabry'nin önüne. Gnabry içeriye. Mbappe ve iki iki oldu. Haydi üç iki yaparız bu arada. üç iki yapmış orayı. Beckenbauer nereye gidiyorsun? Beckenbauer ya. Ya ne değişik bir adamsın sen ya. David Villa'nın şut Ter Stegen. Letti Mbappe aldı. Mbappe gidiyor. Mbappe oynadı Haaland'ın önüne. Haaland yukarıya. Serginho vur. Lan nereye vuruyor?
Ben senin hiç.
Evet, oyuncu dereceleri rakipte Cavani olmuş, bizde de Mbappe oldu. Evet, hiç moral bozmadan diğerki maçımıza geçelim hemen. Evet, bu arada rakibimiz bulundu dört sinyal gücünde. Bakalım kim geliyor. Polat elli sekiz Fenerbahçe üç bin yüz seksen beş mi? Evet, kondisyonlarımız bu şekilde. Ve ben Guti'yi oynatacağım Serginho'nun yerine. Serginho pasları falan güzel de onu kaçırmamalıydı ya. Ve rakibin kadro bu arada çok güçlü. Çok güçlü bir kadrosu var. Şöyle yedeklere bakayım. Rakibin kadro çok güçlü. Başlayalım. Evet, maça biz başlıyoruz. David Villa, Torres. Villa. Villa oradan bir denedik. Torres aldı. Torres'ten Villa'nın önüne. David Villa direkten dışarıya. Pique yine hava kontrolünde iyi iş sağladı. Torres, Villa kaçtı. David Villa karşı karşıya kalecinin üstüne. Johan Cruyff orada kaçırmayalım. Messi offside hocam. Hoca offside. Dışarıya çok güzel. Orada Emery indirdi. Rice. Sneijder. Sneijder havadan çok iyi pas Torres'in önüne. Torres sıyrıldı. Torres girdi. Torres orta. David Villa ve gol. Bir an var ya kalecinin üstüne attı diye korktum. Attı zaten de gol girdi iyi ki. Declan Rice aradan Sneijder'e. Sneijder ayağın dışarıya Torres'in önüne. Torres gidiyor. Fernando Torres. Fernando Torres ve top ağlarda iki sıfır. David Villa bomboş. Derken Guti geldi. Guti bıraktı. Sergi Savinho, Savinho, Savinho. Arka taraf boş. Arka tarafa geçmedi. Derken Sneijder önünde. Sneijder dışarıya. Wesley Sneijder. Guti'ye. Guti. Oğlum Puyol gelmiş lan. Puyol. Beckenbauer. Beckenbauer. Yine rakipte kaldı. Bomboş David Villa. David Villa'nın plasesi direkt. Seken top Costa Curta uzak. Şimdi Puyol indirdi. Stephen Favre derken Guti aldı. Guti'den Kanada Savinho. Savinho tekrar Guti'yi oynasak. Guti içeriye. David Villa kaleci çıkarttı. Evet, ikinci yarı için bir değişiklik yapalım. Şimdi Guti yerine Scholes'u alalım. Bakıyorum şöyle. Haaland'ı alalım David Villa'nın yerine. Neymar bu sefer G F'de oynatalım. G F'de Neymar, Mbappe'yi sol kanada alalım. Sağ açığa da kimi alalım? Saka'yı oynatalım bu sefer de. Haydi başlayalım. Kurta ileri gidemedik. Şimdi Rice kapat. Batistuta, Batistuta kaleci çıkarttı. Haaland hadi kanat bomboş. Haaland Scholes'a. Scholes'tan da Saka'nın önüne. Haydi üçüncü gol gelsin. Bukayo Saka gidiyor. Saka içeriye. Neymar attı mı attı, evet. üç sıfır oldu. Evet, bu arada rakip maç bıraktı zaten, üç sıfır kazanmıştık. üç sıfır öndeydik, döndürebilecek şansı yoktu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün ne yaptık? Bugün nostalji etkinliği gelmişti. Onu denedik ve nostalji paketinden çıkarmış olduğum Pique'yi de denedik hatta. Şimdi nostalji paketinden çıkarmış olduğum Pique'ye gelirsek, yani güzel futbolcu, oyun kurucu tarzı olduğu için pasları falan, dönüş falan güzel. Hava hakimiyeti iyi, yani çok iyi diyemeyeceğim. Çünkü videoda da görmüş olduğunuz gibi havaların çoğunu neredeyse, yani yarı yarıya diyelim. Yarısını biz indirdik, yarısını rakip indirdi. Hava hakimiyeti iyi diyelim. Eğer size de çıktıysa ne çıktı yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.